Mekik hazırlarken dikkat etmemiz gereken konuların başında tereyağın ve bademin kavrulma süreçleri geliyor. Tereyağın kavrulması ve karamelize şekle getirilmesi mekiğimizin kıvamı için çok önemli. Bu aşamada ocağın başından ayrılmadan yağın rengini kontrol ederek bu işlemi yapmanız gerekir. Aynı şekilde bademin de fırınlanma süreci özellikle dikkat isteyen bir konu. Bu aşamada da gözünüzü fırından ayırmamanızı öneriyorum. Mekiği biz bugün sade servis ettik. Ancak arzu ederseniz hamurunu yaptıktan sonra içine tek bir vişne, bir böğürtlen ya da bir çikolata parçası ekleyerek fırına verirseniz mekiğiniz çeşnilenecektir. Mekiğimizi önceden 170 derecede ısıtılmış fırında yaklaşık 10 dakika kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun.